Ramazan bayramına sayılı günler kala bugün Efeoğlu Baklava'dan Mevlüt Efe ile beraberiz. Mevlüt Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki bayrama sayılı günler kaldı. Siz de çeşit çeşit renkli renkli baklavalarla Kütahya halkına hizmet ediyorsunuz. İsterseniz bayramda hangi çeşit tatlılarımız gidiyor? Kütahya halkı hangi tatlılara rağbet ediyor? Bunlardan konuşalım.
Merhabalar, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Ramazan bayramına sayılı günler kala biz de heyecan içerisinde tatlı telaşlarla baklavalarımızı hazırlamaktayız. Bayramda en çok giden tatlılar Kütahya bölgesinde cevizli baklavalar bolca gitmektedir. Cevizli baklavaların çeşitleri ufak dilimi, ev baklavası, kare dilimi ve bizim özel spesiyel tatlımız tahinli baklava çok rağbet görüyor. Bunun yanı sırasında da Antep fıstıklı baklavalardan minikler, Antep fıstıklı baklavalar da haliyle talep görmektedir. Öncelikle iyi bir baklava için iyi bir ham madde gerekiyor. Ham maddesini yöresinden taze ve en kalitelisini almak gerekiyor. Unumuz mesela örnek verecek olursak unumuz Antep'ten, Antep fıstığımız Antep'ten, cevizimiz yerli cevizlerden, şekerimiz Kütahya topraklarında yetişmiş pancar şekerlerden kullanarak ve en önemlisi usta ellerle kaliteli bir baklava yapmamız gerekiyor.
Çok önemli bir noktaya parmak bastınız. Tahinli baklavalar gerçekten güzel. Biz de daha öncesinde deneme fırsatı bulduk. Peki bu ürün Kütahya halkının da gerçekten damak tadına yakışan bir ürün. Bu ürünü geliştirirken ne düşündünüz?
Yani şöyle, tahinli baklava gerçekten son bayramlarda artık vazgeçilmez bir lezzet oldu. Çok da talep görüyor. Artık sadece Kütahya değil, yakın çevre illerden de bu konuda bayram için siparişler tahinli baklava için gelmekte.
Peki Mevlüt Bey, bayramda müşteriler sizi saat kaç arasında karşılıyor? Ön siparişleriniz var mı? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Bayram siparişlerinizi biz Arife gününe kadar alabiliyoruz ama özel bir istek var ise bunu Arife günden bir gün öncesi söylemeleri müşteriler için daha iyi olacaktır. Ve Arife günü bizim en yoğun olduğumuz günde sabah 8 itibariyle açıp akşamleyin saat 12'ye kadar hizmet vereceğiz. Ve bayramda da bu bayram 1. 2. ve 3. günü de Yıldırım Beyazıt'taki şubemiz 12-9 saatler arasında hizmet verecektir.
Peki bu Arife sürecine kadar geçen günlerde sizi nerelerde bulabilirler? Hangi şubelerde hizmet veriyorsunuz?
Yani ben kendim şahsım olarak günde bütün gün 4 şubeyi de geziyorum. Her şubede olabilirim.
Şubeleriniz neredeler? Kütahya halkı sizi hangi noktalarda bulabilirler?
Yani şu anda 4 tane şubemiz var Efeoğlu Baklava olarak. İlk şubemiz sanayi şubemiz Galericiler sitesinde. İkinci şubemiz Yıldırım Beyazıt'ta bulunuyor, Erdoğan Atasoy Caddesi'nde. Üçüncü şubemiz Sporkent'te bulunuyor, Sporkent'in girişi. Ve son olarak şubemiz Tavşanlı'da Küçük Meydan'da bulunmaktadır.
Peki bu bayram ortalama baklava fiyatları ne şekilde şekilleniyor? Bunu sormak istiyorum sizlere.
Kilogram fiyatlarımız cevizli baklavalarda 450 TL'den başlamakta. Antep fıstıklı baklavalarımız da 800 TL'den başlamaktadır.
Aynı zamanda çikolata üretimi de yapıyorsunuz. Oldukça da rağbet gördüğünü biliyorum. Çikolatalar hakkında ne söylemek istersiniz?
Yaklaşık son 3 aydır spesyal çikolata işinde de üretime başladık. Şu anda bayram öncesi spesyal çikolatalarda da yoğun talep var. Şu an siparişe yetişmek için ummalı bir çalışma devam ediyor.
Peki hangi çeşitleri sunuyorsunuz?
Bayramda genelde çikolata çeşitlerinden madlen daha çok gitmekte. Spesyal iç dolgulu çikolatalarımız biraz daha az gidiyor. Şu anda en çok madlen olarak çalışmaktayız.
Peki, teşekkür ederim. Peki Mevlüt Bey, büyük kurumlar tatlı ve çikolata siparişlerini nasıl oluşturuyor?
Bu sene yeni bir kart geliştirdik. Tüm çalışanlarına ve sevdiği kişilere baklava ve çikolata hediye edecek kişiler için Efeoğlu Baklava'dan tüm şubelerimizden Efeoğlu hediye kartı talebinde bulunabiliyorlar. Bu kartların içerisine istediğimiz miktarda yükleme yaptırılabilir ve tüm Efeoğlu Baklava şubelerinde geçiyor. Böylelikle de bayramda çalışanlarına ve sevdiklerine kolayca tatlı ikram edebiliyorlar.
Peki Mevlüt Bey, son olarak Kütahya halkına vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Baklava tadında iyi bayramlar diliyorum. Dedim olabilir.